ShiftDelete.Net YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 27 inçlik tamamen göz sağlığımız için üretilmiş bir monitörden bahsetmek istiyorum. 4K çözünürlüğe sahip MSI Pro MP273U modeline dilerseniz yakından bakalım. Monitörün incelemesine geçmeden önce ilk olarak bu monitöre kimler ihtiyaç duyar? Ben de dahil olmak üzere ofis çalışanları, bütün gün ekrana maruz kalanlar ve göz sağlığını önemseyenler için üretilmiş bir model olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü MSI'ın Ice Ergo teknolojisi bu monitörde kullanılıyor. Bütün gün ekrana baktığımız için mavi ışığa da maruz kalıyoruz. Bu monitörde mavi ışık modu da bulunuyor. Bu sayede uzun süre ekrana baktığımızda gözümüzü yormayan bir panel olduğunu söyleyebiliriz. İlk olarak kutu içeriğinden başlamak istiyorum. Bir adet güç kablosu çıkıyor. HDMI'den HDMI'ye bir adet kablosu var ve bu kablo ortalama 1,5 metre uzunluğunda. Monitörün ağırlığına baktığımızda ise 3,95 kilogram. Bu da piyasadaki rakiplerine göre hafif bir monitör olduğu anlamına geliyor. Tasarımıyla devam ediyorum. Alt tarafında bir ayağı var ve bu da gayet şık tasarlanmış. Genellikle U şeklinde ayaklar kullanılıyordu. Masanın üzerinde kullanıldığında pek de portatif olmuyor. Buraya kalem koyabilirsiniz, telefonunuzu koyabilirsiniz. Ofis ortamında ihtiyacınız olabilecek herhangi bir eşyanızı da yine buraya konumlandırabilirsiniz. Ama ben genellikle telefonumu buraya yan bir şekilde koyuyorum ve bir yandan da saati, bildirimleri buradaki tutacak üzerinden kullanabiliyorum. Bunu düşünmeleri güzel olmuş. Bunun dışında monitör demonte geliyor ama kurulumu çok kolay. Herhangi bir şekilde vida sıkmadan hızlı bir şekilde kurabildim. Dik bir şekilde kullanılmıyor ama arkasında VESA bağlantıları bulunuyor. İsterseniz farklı bir aparatla monitörü dik bir şekilde de kullanabilirsiniz. Özellikle ikinci ekran konusunda 4K çözünürlüğe sahip olduğu için kullanışlı bir panel olacaktır. Pivot özelliği de bulunmuyor fakat burada öne 5 derece, arkaya ise 20 derecelik bir eğim verebiliyorsunuz. Yine de insanların aklında şöyle bir soru var. Benim odam veya ofisim güneş alıyor. Bu monitörün parlaklığı yeterli olur mu? 300 nitlik bir parlaklığı bulunuyor arkadaşlar. Ortalama düzeyde bir parlaklık olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi geldik monitörün üzerinde bulunan giriş ve çıkışlara. Alt tarafında 2 adet HDMI 2.0 girişi bulunuyor. Bu girişten 4K 60 Hz görüntü aktarabiliyoruz. DisplayPort girişi de var arkadaşlar. Aynı zamanda ses portu da bulunuyor. Bir adet kulaklık çıkışı yer alıyor. Şimdi geldik monitörün sunduklarına. MSI 27 inçlik bu modelinde bizlere nasıl bir panel sunmuş? 3840'a 2160 çözünürlüğü olduğunu söylemiştik ve bu ekran 60 Hz çözünürlüğünde. IPS panel olduğu için 178 derecelik bir görüş açısı sunuyor. Yani ben ekrana buradan baktığımda bile panelde ne olduğunu net bir şekilde görebiliyorum. Yandan baktığımda herhangi bir şekilde bir bulanıklaşma olmuyor. Bu yüzden görüş açısının da geniş olması güzel. Anti-glare teknolojisi olduğunu söylemiştik. Bunun dışında HDR özelliği de var. HDR Ready ile geliyor bu monitör. Bu da başlangıç sınıfı HDR anlamına geliyor. Yine HDR görüntüler elde edebiliyoruz ama normal HDR monitörlere göre parlaklık seviyesi bir tık daha altta. Burada da fiyatına göre bir yorum yapmak lazım. Fiyatına baktığımız zaman 4K olup da benzer özelliklere sahip monitörlerle kıyasladığımız zaman parlaklık değerinin kabul edilebilir olduğunu söyleyebiliriz. Birebirlik bir kontrast oranı var.
Renk gamına baktığımızda ise Adobe RGB'de %93, DCI-P3'te %98, sRGB'de ise %130'luk bir renk gamı bulunuyor. 1.07 milyarlık 10 bitlik bir renk gamı var. Fakat burada panel aslında 8 bit, FRC teknolojisiyle beraber 10 bite yükseltilmiş durumda. Donanımsal olarak panelin 8 bit olduğunu fakat yazılımın da desteğiyle 10 bit renkleri yapay bir şekilde elde edebiliyoruz. Bu da profesyonel anlamda aslında referans ekran olarak alabileceğimiz bir panel olarak karşımıza çıkmıyor. Çünkü referans monitör olabilecek kadar geniş bir renk gamına sahip değil ama yazılımsal olarak gerçekten iyi işler çıkartıyor. Test ettiğim süre boyunca Photoshop'ta renk attığımda oldu, Premiere Pro'da kurgularımı yaptığımda oldu ve bu süreç boyunca renk ayarlamalarını da bu panel üzerinden yaptım. Mükemmel doğrulukta bir referans monitör olmasa da işimi görecek seviyede bir renk doğruluğu sunduğunu söyleyebiliriz. Monitörde hoparlörün olması da önemli. MSI'nin bu modelinde 2 adet 3 wattlık hoparlörler de bulunuyor arkadaşlar. Sesi çok iyi diyemem ama yine tatmin edici düzeyde ortalama bir ses performansına sahip olduğunu söyleyebiliriz. Evet, teknik özelliklerini, monitörün sunduğu teknolojileri anlattık. Şimdi geldik kullanıcı deneyimi kısmına. Birkaç deneyimi daha paylaşmak istiyorum. İnsanlar MSI monitörü gördüğü zaman burada daha yüksek tazeleme hızları bekliyor olabilir. Fakat bu bir iş monitörü. Profesyoneller için tasarlanmış bir monitör. MSI'nin zaten Pro serisinde benzer monitörleri görmüştük ama 4K monitör başlığını görünce burada oyuncu monitörü olarak düşünüyor olabilirsiniz. 60 Hz'lik bir tazeleme oranına sahip. Oyun için kullanılabilir mi? Kullanılamaz demiyorum ama yüksek tazeleme oranına sahip paneller kullanmanız daha mantıklı olacaktır. Eğer profesyonel oyuncu değilseniz, arada bir oyun oynarım diye düşünüyorsanız 4K oyun oynamak da yine bu ekranda zevkli olacaktır. Monitörü kullandığım süre boyunca bazı testler yaptık. Örneğin ghosting testi yaptım. Zaten 60 Hz monitör olduğu için herhangi bir ghosting problemi yaşayacağımı düşünmüyordum. Ekranda siz de görüyorsunuz. Herhangi bir şekilde ghosting yapmıyor, flicker yapmıyor. Gayet başarılı bir monitör. Burada eksi olarak söyleyeceğim ne olabilir? Hoparlör performansı biraz zayıf geldi. Ama onun dışında monitörde memnun kalmadığım bir yön olmadı. Belki parlaklığı biraz daha yüksek olabilirdi ama 300 kandelalık bir değer de IPS bir panel için kesinlikle yeterli. Kullandığım sürede de Photoshop'ta renk atarken özellikle ara tonları ne kadar iyi yakaladığımı kontrol etmeye çalıştım ve farklı monitörlerde de test ettim. Monitör üzerinde de o ara tonları ne kadar doğru yakalayıp yakalayamadığımı da görüntüleyebildim arkadaşlar. Burada da başarılı bir renk sunduğunu söyleyebiliriz. Bazı ara tonlar yok oluyor ama 8 bit artı FRC'nin desteğiyle de renk zenginliğini hissediyorsunuz. Monitörün üzerindeki menüden de sizlere bahsetmek istiyorum. Renk ayarlarını bu panelden yapabiliyoruz. Eco modu, kullanıcı modu, mavi karşıtı modunu yine bu ekran üzerinden ayarlayabiliyoruz. Tepki süresini ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. IQ kontrolü üzerinden de göz sağlığımızı korumamız için monitörün karşısında nasıl durmamız gerektiğini, pozisyonumuzun nasıl olması gerektiğini de görebiliyoruz. Buradan monitör ayarlamalarımızı yapabiliyoruz. Bunun dışında görüntü ayarlarından parlaklık, karşıtlık ve netlik gibi oranları da ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. İncelememizin yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Panel kalitesi olarak, sunduğu performans olarak da Benim hoşuma gitti. Fiyat performans bazında değerlendiriyorum burada. Bir haftadır kullandığım bir monitördü ve bundan sonra da kullanmaya devam edeceğim gibi duruyor. Eğer monitörün tüm özelliklerine ulaşmak isterseniz de açıklamalar kısmına sizlere bir link bıraktık. O link üzerinden güvenli bir şekilde de satın alabilirsiniz. Siz bu monitörü nasıl buldunuz? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.